Dördüncü Mekanize Piyade Tugayı. Merhaba. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Renk. Onda. Sas duruş.
Kolordu Komutanı Korgeneral Şükrü Sarıışık'ın sancak platformuna teşrifleri, sancağın teslimi, sancak teslim tutanağının Kolordu sona ermesi, arz ederim. Sancağın tören alanına getirilmesi.
Köpürse denizler, yıkılsa dağlar, kör olsa görmese bile gözlerim. Açılsa göğsümde say- sayısız yaralar. Vermem seni parça parça oluncaya kadar.
Tarafsız kesimi kaldırmak üzere Boğaziçi'nde Kalender Köşkü'ne bilahare Taşkışla'ya alınmıştır. yedi Haziran bin dokuz yüz altmış beşte üçlü kuruluşa, otuz Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört yetmişte ise mekanize hale dönüştürülmüştür. Muhtelif piyade birliklerinde takım ve bölük komutanlığı görevlerinde bulunmuştur. bin dokuz yüz seksen beş yılında girdiği Kara Harp Akademisi'ni bin dokuz yüz seksen Harp! Row! Renk!
Selam. Dur. Hey. Omza. Sağ duruş. Ferhat.
Geriye dön.
Sol.
Kaç.
Hey.
Sağ dön.
Omza.
Sayın Komutanımızı sancak devir teslim platformuna teşriflerini arz ederim.
Selam. Dur. Kaç.
Sancağın teslimi.
Silah arkadaşım. elli dördüncü Mekanize Piyade Tugayı mukaddes sancak nöbetinin sırası sende. Rengi mübarek ecdat kanının rengidir. Kumaşı şehit tenidir. Parıltısı zaferin ışığıdır. Ay yıldızı hürriyet ve istiklaldir. Yazısı kahramanlık ve fazilettir. Gönderi milli iradedir. Sırması şeref ve mesuliyettir. Bütün bunlar Türk milletinden sana emanettir. Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum. Demir bileğinle onu sımsıkı kavra. Kanının son damlasına kadar daima sıkı tut. Onu senden sonra sağ kalan eline teslim etmedikçe son nefesini vermeyeceksin. Bu sancak nesiller boyunca ve ebediyen elden ele verilerek daima göklerde dalgalanacaktır. Sancak nöbetçiliği nöbet hizmetlerin en şereflisi, en kutsalıdır. Bu, sanlı, bu şanlı sancağı teslim aldığım gibi lekesiz, tertemiz sana teslim ettiğim işaret olarak öpüyor ve teslim ediyorum. Kutlu ve uğurlu olsun.
Silah arkadaşım, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes devamım, nöbetim devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım. Renginin bedeli kanım olsun. Kumaşının bedeli tenim olsun. Parıltısının bedeli canım olsun. Ay yıldızına varlığım feda olsun. Yazısını vicdanımda tertemiz saklayacağım. Gönderini milli, milli imanımla sımsıkı tutacağım. Sırması iman dolu göğsümde namus, çökmez omuzlarımda en şerefli sorumluluk olarak kalacak. Bu sancağı benden sonra sağ kalana tes- teslim etmeden ölmek bana haram olsun. Nöbetimi bir ibadet vecdi içinde tutacağım. İçtiğim bu anda bağlı kalacağımın işareti olarak sancağımı öpüyor, teslim alıyorum.
Sola, sağa dön. elli dördüncü Mekanize Tugay Komutanlığı'nı mukavvası olarak teslim ediyorum komutanım.
elli dördüncü Mekanize Tugay Komutanlığı'nı mukavvası olarak teslim alıyorum komutanım.
Sağ ol. Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Sancak teslim tutanağını Kolordu Komutanı Orgeneral Şükrü Tanışık tarafından onaylandı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Sağ olun komutanım. Tebrik ederiz.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Sancak geriye. Marş. İleri. Marş.
dört yıl boyunca şerefle taşıdığınız bu fortu size takdimimi arz ederim komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hayırlı.
Aynı şekilde tugayımızın bir anısını
Komutanım. Komutanım. Bakar mısınız? Komutanım.
size takdim ediyorum. Hayırlı olsun.
Görevi, görevi teslim eden Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Korkut Özarslan tarafından görevi teslim alan Tugay Komutanı Piyade Kurmay Kıdemli Albay Halil Kalkanlı'ya Kolordu Provası'nın takılmasını arz ederim.
Sağ olun.
Yeni görevinde başarılar dilerim.
Sağ ol komutanım.
Başarıların daim olsun.
Sağ olun.
Bünyen Komutanı
Sağ olun. Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Kolordu Komutanı
Bizden sonra böyle bir görüntü verelim. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun.
Sayın Valim, değerli konuklar, kıymetli silah arkadaşlarım. Biraz önce elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nın sancağı ve komutanlık görevi Tuğgeneral Korkut Özaslan tarafından Piyade Kurmay Albay Halil Kalkanlı'ya devredilmiştir. Mazisi kahramanlıklarla, şan ve şerefle dolu olan elli dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'na dört yıl boyunca emir ve komuta etmiş olan üstün mesleki ve ahlaki değerlere sahip Tuğgeneral Korkut Özaslan, bu süre zarfında Tugay Komutanlığı görevini yüksek bir vazife ve sorumluluk duygusu ile yürütmüş, birliklerini en mükemmel şekilde sevk ve idare etmiştir. Tüm askeri faaliyet alanlarında yerinde ve zamanında yaptığı çalışma ve reform niteliğindeki düzenlemeler ile birliğinin harbi hazırlık seviyesini en yüksek düzeyde tutan Tuğgeneral Korkut Özaslan, altyapı ve hudut karakollarındaki atılımlarıyla da örnek ve seçkin bir komutan olarak hafızalarımızda daima yer alacaktır. elli dördüncü Mekanize Tugay Komutanlığı görevini devralan Piyade Kurmay Albayı Halil Kalkanlı, Kara Kuvvetleri'nde çok önemli görevlerde ve birliklerde komutanlık yapmış, bilgili, tecrübeli, komutanlık vasıfları yüksek olan değerli bir arkadaşımızdır.
Güneş doğdu dağlar Ege'de. Yüreğin mırıltısı millet sarsmaktadır. Bir Türk gözünden.
Tevfik Paşa'mı Fenerbahçe'ye gönderiyor.
Ama yani orası da böyle sakin yeri gibi. Sakin yeri.
Üç tane daha getiriyorum.
Okumak üzere hazırlandı. Geçtiğimiz yıl bu sene kamu yönetimi.
Ama benim beş yüz beklerim.